Paraf Kuruçeşme Açıkhava konserleri Boğaz'ın büyülü atmosferinde devam ediyor. 17 Ağustos MFÖ, 18 Ağustos Evgeny Grinko, 19 Ağustos Merve Özbey, 20 Ağustos Hakan Altun, 21 Ağustos Mustafa Sandal, 22 Ağustos Serkan Kaya, 23 Ağustos Yaşar, 24 Ağustos Berkay, 25 Ağustos Koray Avcı, 26 Ağustos Volkan Konak, 27 Ağustos Muazzez Ersoy, 28 Ağustos Haluk Levent, 29 Ağustos Ümit Besen ve Cengiz Kurtoğlu, 30 Ağustos Demet Akalın ve 31 Ağustos Süperstar Ajda Pekkan. Eşsiz anların bir parçası olmak için Paraf müşterilerine özel %10 indirimden hemen faydalanın. Unutulmaz anlar, eşsiz deneyimler Paraf'la sizi bekliyor.